Kanal eğitimi. Neden satış kanalı eğitimi dedik arkadaşlar? Mağazayı aldığım andan itibaren bu mağazada tek bir şey eksik. Nedir o? Müşteri yok. Zaten onun için benim işim de burada tek bu mağazaya müşteri çekmek. Peki o zaman müşteri nereden çekeceğim? Hangi kanaldan çekeceğim? Sosyal mecralardan arkadaşlar. Lafı hiç uzatmaya gerek yok. En hızlı şekilde ve en kolay şekilde müşteri bulacağınız yer sosyal medya dünyası. Neden böyle? Çünkü Türkiye'deki insanların günlük ortalama 5 saati direkt sosyal medyada geçiyor. Bu istatistiki bir bilgi. Ve diğer güzel bir tarafı da şu, biz diyoruz ki bizde herkes e-ticaret yapabilir. Yeter ki istesin. Daha önce hiçbir bilgisi olmasa bile. Neye dayanarak bunu söylüyoruz peki? Çünkü şunu biliyoruz arkadaşlar. Sosyal medyayı kullanmayı bilmeyen kimse yok. Benim 10 yaşındaki oğlum da 70 yaşındaki babam da sosyal medyayı tıkır tıkır kullanıyor. Buradaki herkes de bu şekilde kullanıyor. Biz size bu eğitim sonunda müşterinin akın akın aktığı, 10 kuruşa müşteri yakalayabileceğiniz sosyal medya kanallarında nasıl bir çalışma yapacaksınız ve nasıl müşteriyi mağazanıza çekip bunları satışa döndürebileceğinizi, yani zaman harcadığınız sosyal medya hesaplarınızı, kanallarınızı nasıl kazanca döndürebildiğinizi noktası virgülüne kadar göstermiş olacağız. Hadi.